John Maynard Keynes'ten Nefretimin 20 Sebebi. 16. Son harita akrebin çizdiğidir. Okudum biliyorum. Salladılardı beni biliyorum. Çıyanla doluydu son beşik. Aşırtabildikleri son Rubikon kağıt parayla aşılandı. Son çardı. Aşık kocaların katledilen piri Nick. Son halifeye ifade-i meram Fransızca aşılandı. Sondu ey cinayetle iki kat tezgah sınıfında kalan siz. Hayırla yad etmediniz Bismarck'ı görevden alan, Avrupa'ya kök söktüren çolak Kayser'i. Kasıntısız gezilmeyen ışıklı sergileriniz, çubuğu el çabuğu, rokoko izlenimci kübist, dışa vurumcu fovist olanlardınız. Görmezlikten geldiniz çetenin kıskıvrak enselendiğini. Bu yüzden külün ne yana savrulduğunu size sormam anlamsız. Sorsaydım omuz silkecektiniz mayanın ne zaman taştığını. Kirliydi, sapkındı, çarpıtılmıştı dile döktükleriniz ne kadarsa. Mırıldanmaz olaydınız hayata nal sesinden muştu bulaştığını. Dağları alıcı kuşun pençesine terk ettiniz, vadileri bir parsa. Neyinizle görünmüşseniz aleme çelimli ve tiz, hangi tabaka üzerinde durulacağını kestiremediniz. Bir o yana yarım çark, olmadı bir bu yana. İç bade diyen siz değil misiniz? Doldur kase. Aranızdan kim çıkacak sorarım. Çıraklık evresini geride bırakma telaşından arık çırpınışlı rakkase. Yamaklar kiralamak istiyor, yine de ikircikten kurtulamıyorsunuz. İş talebinde bulunan yeni yetmelerinizin zihni berraksa bakışları bulanık. Berrak bakışlar sahibi bunlarsa ki zihin bölgesini tarayın, karaltıdan başka şey bulamayacaksınız. İşsizlik, ayazda kalıp yanmak demek. Tam istihdam gayet ılık. Size günü gayet ılık geçirtiyor körpe vücutlar. Gözlerinizi zayıflatıyor ve bırakıyor üstünüze argınlık. Körpe vücutlar sayesinde oltaya çorman, küre akrobatı, kokusunu iliştirip diploma almıştınız. Şu yaptığınızı kim beğenir kendiniz bakın. Dilencilere dönüp bize aşkı telkin etmeyin diye yalvarmalarınız, eşiniz varmış, aşınız varmış, işiniz varmış, daha neyiniz sorgulansınmış. Ey koca dalak, ey insanlık, vodvile konuşlandırılıyorsunuz, tık yok. Kaldıysa şairlere emanet edecek bir şeyiniz kaldı, asma kilit altında. Yahudi de Osip Mandelstam demekle avunacaksanız sıranız geçti, kusura bakmayın yandınız. Kaldı koltuk altında bir casusun anahtarınız. Umur etmediniz şefaati, bari güvenlik kamerasından özbenliğinizi altlı üstlü seyrederek gecikme pahasına külün ne yana savrulduğu haberini bekleseydiniz. İnkara yeltenmeseydiniz, içinizde maya taştıkça bir şeylerin kıpırdandığını bileydiniz, çoğalaydınız, kayda geçeydiniz, Allah bizi kıskıvrak enseledi diyeydiniz. Kıvraklığınızı tövbe, tövbeyi inşirah, inşirahı suskunluk perçinleyeydi.